Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, cıvıl cıvıl bir yaz gününde, eğlencesine düşkün bir ağustos böceği şarkı söyleyip dans ediyordu. O sırada yoldan geçerken kendisinden kat kat büyük bir mısır tanesini kanter içinde taşımaya çalışan karıncayı gördü. Ve karıncaya, "Çerçöple uğraşacağına bana katılıp eğlenmek istemez misin?" dedi ağustos böceği. Karınca, "Kış için yemek toplamam gerekli," dedi. "Sana da aynısını öneririm." Ağustos böceği ukalaca, "Yiyecek dert değil. Benim şimdi bol bol yiyeceğim var. Karnım tok. Kıştan korkmama gerek yok. Kışı sorun etmiyorum. Sen de boş boşuna yorulup duruyorsun." Bizim karınca aldırış etmeden yaptığı işe devam etmiş. Durmadan, yorulmadan bütün bir yaz boyu kışı rahat geçirebilmek için evine yemek taşımış. Günler geçmiş ve sonunda kış gelmiş. Yiyeceklerin üstüne karlar yağmış. Ağustos böceği açlıktan ölecek duruma gelmiş. Bir türlü yiyecek bulamıyormuş. Yiyecek bulamayan Ağustos böceği açlıktan ölecek durumdayken karıncayı sıcak yuvasında bütün bir yaz boyu biriktirdiği yiyecekleri yerken görmüş.